Merhaba arkadaşlar, kanalımızı yeni açtık. Desteklerinizi bekliyoruz. Lütfen abone olmayı unutmayalım. Kitabınızın 94. sayfasındaki alıştırmaları yapıyoruz. 1. Aşağıdaki ifadelerin değerlerini bulunuz. A şıkkından başlayalım. Evet, eksi 3 bölü 11'in karesi sorulmuş. Biz çift kuvvetlerin bizi negatiflikten kurtardığını biliyoruz. O halde önce işaretimizi belirleyelim. Parantez olduğu için ve üslü ifadenin üssü 2 olduğu için, yani çift olduğu için çift yazalım. Bizi negatiflikten kurtarır. Yani artı işaretimiz var. 3'ün karesini alıyorum. 9 ve 11'in karesini alıyorum. 121. Cevabım 9 bölü 121. Bunu ayrıntılı olarak aşağıda yazalım. Bir görelim nasıl olduğunu. Eksi 3 bölü 11 ile karesi ya. Eksi 3 bölü 11'i çarpıyorum. Evet. Eksi ile eksinin çarpımı artı. 3 kere 3 9. 11 ile 11'i çarpıyorum. 121. Yani 9 bölü 121. Hemen B şıkkını yapalım. Evet, yine aynı şekilde bizi eksiden kurtarır. Yani işaretimiz artı. 2'nin karesi 4, 7'nin karesi 49. Cevabım 4 bölü 49. C şıkkında 4'ün karesi 16, 13'ün karesi 169. Ş şıkkına geldik. Yine bir negatif sayı değil mi? Negatif sayı, parantez var ve üzerinde 2 var. Yani çift bir kuvvet var. O zaman eksiden beni kurtarıyor. Artı yapıyorum. 1'in karesi yani 1 kere 1 1. 20'nin karesi 20 çarpı 20 de 400. 1 bölü 400. D şıkkında bakın arkadaşlar, burada çift kuvvet var ama eksim parantezin dışında. Yani bu 2 5 bölü 7'nin üzerinde, yani eksinin üzerinde değil. Eksi dahil değil bu işe. O zaman işaretim eksi gelecek. Evet, 5'in karesi 25 bölü 7'nin karesi 49. Yani cevabım eksi 25 bölü 49. E şıkkında evet burada da iki tane eksi görüyoruz. Parantezin içindeki eksiden, yani şu eksi, şunu şöyle boyayarak gösterelim. Bu eksiden beni bu çift kuvvet kurtarıyor. Evet, burası pozitif oluyor ama pozitif bir sayının önüne eksi gelmiş. O halde şu eksiyi görmeliyiz. 4'ün karesi 16. Şöyle yazalım. 16 bölü 15'in karesi 225. Şimdi bu tabii ki eksiden beni kurtardı. Bu artı ama bu sayının önünde şu eksi var. O zaman cevabım eksi 16 bölü 225'e dönüşüyor. Herhalde anlaşıldı. Yani şu eksi, şuradaki eksi, işte bu eksi benim cevabımı eksi yapıyor.
F şıkkını yapalım. Bu sefer evet parantezin içinde eksi ama kuvvetim buradaki kuvvet tek kuvvet olduğu için tek beni eksiden kurtaramıyor. Eksi olacak cevabım. 1'in 3. kuvveti 1. 3'ün 3. kuvveti 3 çarpı 3 çarpı 3'ten 27'dir. Yani cevabım eksi 1 bölü 27. G şıkkı bakın 3. kuvvet tek kuvvet beni negatiflikten kurtaramıyor. O zaman eksiyi bir koyuyorum. 2'nin 3. kuvveti 2 çarpı 2 çarpı 2 8 olduğu için 8 yazıyorum. Bölü 11'in 3. kuvveti. Yani 11 çarpı 11 çarpı 11. Evet, 11'in 3. kuvveti buraya yazılacak. Hemen yazalım. Eksi 8 bölü 1331. Evet, burada da şu boyalı kısmın işaretini size hemen burada şuranın işareti bakın arkadaşlar parantezin içinde eksi olduğu için ve üçüncü kuvvet olduğu için tek kuvvet olduğu için bu maviyle boyadığım kısmın işareti tabii ki eksi olacak. Bir de önünde eksi var. Bir de eksiyle çarpılıyor. O zaman işaretim artı oluyor. Evet. 1'in 3. kuvveti 1. 10'un 3. kuvveti 10 çarpı 10 çarpı 10. Burası da 1000 yapıyor. Yani 1 bölü 1000. Evet. 3'ün 3. kuvvetini yazalım. Yani bunu şöyle bir gösterelim. 3'ün 3. kuvveti bölü 2'nin 2. kuvveti, 2'nin 3. kuvveti. 3'ün 3. kuvveti 27 bölü 2'nin 3. kuvveti 8. 27 bölü 8. Şimdi arkadaşlar burada önce bileşik kesire çevireyim ben kesrimi. 3 kere 2 6. Yani şununla şunu çarpıyorum. 6. 1 ekliyorum sonra. 7. Payda değişmiyor. 7 bölü 2. Yani parantez içindeki kesir 7 bölü 2. Üzerinde de 3 var. O zaman 7'nin 3. kuvvetini yazalım. Şöyle 7 üzeri 3 bölü 2 üzeri 3. O da eşittir. 343 bölü 2 üzeri 3 de 8. Evet, İ şıkkında da yine ben bileşik kesire döneyim. İşaretim eksi. 1 kere 7. Şununla şunu çarpıyorum. 1 kere 7 7. 2 ekliyorum. 9 yani eksi 9 bölü 7'nin karesi sorulmuş. Evet, karede çift kuvvet. Yani çift kuvvet bizi negatiflikten kurtarıyor. Hemen şurada şunu gösterelim, dikkat çekelim. İkinci dereceden olduğu için eksiden beni kurtarır. Artı oldu cevabım. 9'un karesi 81, 7'nin karesi 49. 81 bölü 49 cevabımız. İkinci sorumuza geçtik.
Aşağıdaki mavi kutularda verilen ifadelerin değerleri sarı kutularda verilen rasyonel sayılarla eşleştirildiğinde hangi rasyonel sayı açıkta kalır? Hemen bize verilen ifadelerin eşitlerini bulalım. Evet, bakıyorum parantezin içinde negatif bir sayı var. Eksi 1 bölü 2 var bakın. Ve bunun derecesi ya da üssü diyelim tek bir sayı yani 3. O zaman tek kuvvetler beni negatiflikten kurtaramıyordu. Bir kere bunun işareti eksi olacak. 1'in 3. kuvveti 1 bölü 2'nin 3. kuvveti 8. Eksi 1 bölü 8 ile eşleşecek. Yani buraya gidiyor. Şimdi bunu yapalım. Bunu da şurada yapalım hemen. 1'in karesi 1, 8'in karesi 8 kere 8 64. Artı 1 bölü 64'e gidiyor bu da. Şöyle. Evet, şunu yapalım. Şimdi burada da yine bakıyoruz ki parantezin içinde eksi var ve tek kuvvet. Tek kuvvetler bizi eksiden kurtaramıyordu. Şunu dikkat çekelim hemen, şu eksi ve tek kuvvet olduğunu gösterelim. Devamında işaretim eksi olacak. 1'in 3. kuvveti 1 olacak. 4'ün 3. kuvveti yani 4 kere 4 16. 16 ile de 4'ü çarpıyorum. 64. Yani bu da eksi 64'e gider. Eksi 1 bölü 64'e pardon. Evet, son işlemimi yapıyorum. Bakıyorum bir çift derece var değil mi? 2 kuvveti 2. Ama bu 1 bölü 16'nın karesi. Yani eksi parantezin dışında kalmış. O zaman bu eksiyi ayrı değerlendireceğim. Yani bir eksi koyacağım. Sonra 1'in karesi 1, 16'nın karesi de 256. Yani sonuç itibariyle benim sonuçtaki kesrim eksi 1 bölü 256 olacak. Onu da şöyle şuradan şöyle göstereyim. O zaman açıkta kalan kesrim tabii ki 1 bölü 8 oldu. Şöyle onu işaretleyeyim. 1 bölü 8. Diğer bir soruya geçelim. 3. Yandaki şemada belirtilen işlemleri yaparak boş kutulara uygun rasyonel sayıları yazınız. Çıkarma işlemini yaparken soldaki rasyonel sayıdan sağdaki rasyonel sayıyı çıkartınız demiş. Hemen işlemlerimize başlayalım. Evet, burada bakıyoruz. Eksi 3 bölü 5'in karesi. O zaman şöyle yazalım. Eksi 3 bölü 5'in karesi. Evet, kare yani 2 çift olduğu için beni eksiden kurtaracak. İşaretim artı olacak. 3'ün karesi 9, 5'in karesi de 25. Yani bu 9 bölü 25. Bunu ben 1 ile çarpıp buraya yazacağım. Çarpma işlemi var. 9 bölü 25 ile şöyle yazalım. Çarpı 1. Yani 1 nedir? 1 bölü 1'dir. Hemen çarpalım. 9 bölü 25. Yani bir sayıyı siz 1 ile çarpıyorsanız sayısının kendisini bulursunuz. 9 bölü 25 yazıyorum. Şimdi de bir çıkarma işlemi var. Diyor ki 9 bölü 25'ten şu yandaki sayıyı çıkar. Yandaki sayıyı bulalım önce. Onu da farklı bir renkle çözelim. Yani eksi 1 bölü 5'i 5'in 3. kuvvetini bul diyor. Şimdi negatif bir rasyonel sayının 3. kuvveti 3 tek olduğu için burada işaretim ne olacak? İşaretim tabii ki tek olduğu için yine aynı kalacak değil mi? Eksi olacak.
1'in 3. kuvveti 1. 5'in 3. kuvveti 5 kere 5 25. 25 kere 5 125 olduğu için buradan eksi 1 bölü 125 gelir. O zaman hadi bakalım çıkarma işlemimizi yapalım. 9 bölü 25'ten bunu ne bulduk? Eksi 1 bölü 125. 9 bölü 25'ten eksi 1 bölü 125'i çıkaracağız. Evet, buraya dikkat arkadaşlar. Burası çok önemli. Niçin? İki tane eksi karşılaşması var burada, değil mi? Yani burayı yazarken dikkat edelim. 9 bölü 25 eksi. Şimdi sayımı yazacağım. Sayımı parantez içinde yazayım. Karışmasın. İkinci kesrim benim eksi 1 bölü 125. Evet. O zaman eksi ile eksinin çarpımı neydi? Bakın şurası artı geliyor oradan. 9 bölü 25 artı 1 bölü 125. Ben rasyonel sayılarda toplama işlemi yapabilmem için öncelikle bunların paydalarını eşitlemem lazım. Paydaları aynı olmuyorsa toplama işlemi yapamam. O zaman 5 ile genişletiyorum. Neden 5 ile genişletiyorum? 5 çarpı 25 125 olduğu için. Evet. 5 kere 9 45. 5 çarpı 25 125. Yanına da 1 bölü 125'i yazıp artık toplama işlemimi yapabilirim. Yani 45 ile 1'i topluyorum. 46 bölü 125 cevabını buluyorum. Buraya da 46 bölü 125 yazalım.